Oygür, iyi sabahlar, günaydınlar efendim.
Günaydın Serkan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii bu Maarif'in kalbinde Ramazan etkinlikleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sunduğu bu etkinliklerde e, tabii ciddi tepkiler de var. Bir taraftan e, hoş bulanlar da var. Yani bu etkinlikler iyi ki yapılıyor diyenler de var ama e, özellikle tepkiler de bir hayli fazla. Şimdi siz özellikle e, bu programların hangi, bu etkinliklerin hangi bölümünün e, e, oldukça e, çocuklar üzerinde olumsuz etki oluşturduğunu düşünüyorsunuz? E, Neler anlatacaksınız ve bu tepkiler niçin gerçekleşiyor? Biraz anlatır mısınız rica etsek?
Ee, Serkan Bey, biz e, Müslüman bir ülkeyiz. Ramazan ayı e, bütün inananlarımız için kuvvetli, e, önemli bir ay. E, dille çok e, alışveriş olmayan yurttaşlarımızın bile bu ayda ibadet edenlere, oruç tutanlara e, saygı göstermesi gereken ve öyle de olduğu bir ay. Hani kendini bilmezler e, burada konu değil. E, Müslüman bir ülke olarak çocuklarımızın e, olayın kültürel tarafı, çünkü onlar daha çocuk, işin dini tarafı e, biraz daha vakit al, vakit alır, biraz daha ileri yaşlarda e, daha iyi kavrayacakları bir durum. Özellikle kültürel boyutu veya e, toplum değerlerine e, saygı gösterme boyutu açısından Ramazan ayı e, iyi değerlendirilebilecek bir ay gerçekten de. Biz e, bu tepkimizi ortaya koyarken bu durumu, yani e, okullarımızda Ramazan'la ilgili bazı faaliyetlerin yapılması e, bir değer olarak, bir toplumsal ortak değerimiz olarak çocuklara bunun kavratılması konusuna kesinlikle itiraz ediyor değiliz. Tabii ki resim dersinde, örneğin sanat dersinde öğretmen e, bir iftar sofrası isteyebilir, bir Ramazan davulcusu, yani ayın bu ayın önemine veya değerine uygun talepte bulunabilir, öğrencilerini yönlendirebilir. Müzikte öyle. E, bütün sosyal branş öğretmenleri bu ay içerisinde bazı ödevlerini, bazı konularını bu konuya ayırabilir, bu konuya değinebilir. Bunu yapması da gerekir esasen. Mesele bu değil. Mesele bu konunun bir ay boyunca okullara bir dayatma olarak ortaya konması ve her tarafıyla, her tarafıyla özellikle dinsel tarafıyla e, tatbikinin uygulanmasının e, istenmesi. Sorun burada. Şimdi bu e, bizim ülkemiz, evet Müslüman bir ülke, doğru, ama oruç tutmayan pek çok aile var. Veyahut kendisi tutup çocuğunun işte ergenlikten sonra ancak tutabilirsin dediği, çocuğunun oruç tutmasına izin vermediği aileler var. Veya az da olsa sayıları elbette az ama onlar da bizim e, çocuklarımız, bizim ailelerimiz, Müslüman olmayan aileler var. Bunlar da okullara gidiyorlar. Aynı okullara gidiyorlar. Hepimiz kardeş olarak yaşıyoruz bu ülkede. Bir kere bu, bunlar hiç düşünülmemiş bu yapılırken. Zaten hiçbir şey düşünülmemiş de oraya değineceğim. Bunlar ne olacak? Bu çocuklar bu etkinliklerin içine girmeyecekler, giremeyecekler. Ee, önemli olan bir bakanlığın bu ayrımcılığa cüret etmesi. Çocuk zaten girmeyecek. Efendim e, örneğin e, bu etkinlikler içerisinde aklımda kalan bir tanesi, e, ailenizle iftar sofrasındayken resminizi çekin ya da ve de dua ederken resminizi çekin, getirin. En güzel resim panoya asılacak. Ya böyle bir ödüllendirme olur. Böyle bir şey olur mu? Çocuğun evinde iftar sofrası kurulmuyor çünkü oruç tutulmuyor veya Müslüman değil veya veya neyse. Peki sen nasıl bütün okullara yolladığın bu genelgeyle sen nasıl bu kadar ciddi katı bir ayrımcılık yaparsın bir bakanlık olarak? O zaman sen diyorsun ki siz bizden değilsiniz, çekilin bir kenara. Bu budur. Bu bunu söylememenin eylemsel olarak ortaya konmasıdır. Başka hiçbir şey değil. Yani bu ülkede sadece Müslüman e, aileler içinde de sadece işte oruç tutanlar, ibadetine e, ibadeti kuvvetli aileler bizimdir. Bu budur. İşte bu tabii verdiğimiz çok küçük bir örnek. Şimdi kılavuza bakıyoruz. Kılavuza. E, işte bu etkinlikler için hazırladıkları e, okul öncesi, ilkokul ve ortaokul için üç ayrı kılavuz var. Birbirine biraz yakın tabii, benziyor. Gerçekten şaşırıyoruz Serkan Bey. Hakikaten şaşırdık yani. Şimdi kılavuzda yer alan şeyler herhangi bir resim dersinde, herhangi bir derste, herhangi bir sosyal e, okulun sosyal etkinliğinde zaten yapılan şeyler.
Bunları niçin oraya bir hilal kondurdun diye, oraya bir bilmem ne, adı Ramazan diye, adı oruç diye nasıl sen bunu etkinlik olarak getiriyorsun? O kadar zorlanmış ki, o kadar zorlanmış ki. Yani zorlamalı her tarafından akıyor. Bunlar dışında birçok dini işte, işte dua okunacak da şu olacak da bu olacak da, ya bunlarla ne ilgisi var milli eğitimin? Ne alakası var? Biz e, zaten e, din kültürü ve ahlak dersi öğretmenlerimiz zaten onlar eğitim bilim e, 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 uzmanı da oldukları için ya da o konuda da uzman olarak yetiştirildikleri için onlar zaten girdikleri sınıfın çocuğun yaşına, durumuna göre zaten Ramazan'ı, orucu, buna e, saygı duymayı, önem göstermeyi zaten anlatıyorlar. Zaten anlatacak. Bu kadar zorlamayla bu, bu, bu resmi e, dini şeye getirmek, e, müziği bilmem neye getirmek, kitabı dini ve bir ay boyunca okulları bununla e, doldurmak, bu e, iyi niyetle açıklanacak bir şey asla değil. Burada bir dayatma var ve bir amaç var. Bu amacı biz tabii biliyoruz. Zaten biz epeydir Milli Eğitim Bakanlığı'na biliyorsunuz birçok itirazlarda bulunduk.
Evet.
Ee, e, diyor ki e, Milli Eğitim, bizim Milli Eğitimimiz şöyle diyor. Ben diyor Milli Eğitim bir kamu hizmeti, tamam ben bunu yapacağım, yapıyorum da. Fakat diyor ben bu hizmeti yaparken aynı zamanda diyor öğrencileri, on altı milyon öğrenciyi burada konuşuyoruz. Öğrencileri e, dindar yapacağım diyor. Yani dini hayatlarının içine, eğitimlerinin içine sokacağım. Ben de bu vazifeyi edindim kendime diyor Milli Eğitim Bakanlığı. Ben bununla vazifeliyim diye. Değilsin. Değilsin. Ne anayasal olarak böyle bir hakkın var, ne de Milli Eğitim Temel Kanunu'nda senin böyle bir hakkın var. Şimdi neye dayandırıyorlar bu yaptıkları uygulamaları? Daha önce ÇEDES yaptılar biliyorsunuz. O zaten yürüyor.
Evet.
Ee, yok efendim kız ortaokulları açtılar. Ee, bir kısmı da boş kaldı. O da ayrı mesele. Millet çünkü anlıyor tabii neyin ne olduğunu da. Ee, nasıl yapıyor bunu? Na, nasıl, nereye dayandırıyor? E diyor işte Milli Eğitim diyor, işte ben diyor devletim diyor, anayasada da var diyor. Ee, çocukları eğitmek benim görevim diyor. Doğru. E işte diyor Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da diyor ki diyor milli manevi değerleri öğretmek. Bir dakika. Bir saniye orada duralım Sayın Bakan. Hangi milli manevi değerlerden bahsediyorsunuz siz? Milli manevi değer deyince bu din midir? Din mi girer bunun içine? Girmez. Esas siz milli manevi değerleri öğretmekte büyük bir eksiklik içindesiniz. Nedir bunlar?
Siz bu çocuklara paylaşmacılığı, toplumsal dayanışmayı, halkı için e, düşünmeyi, dürüst olmayı, çalışkan, üretken olmayı din yoluyla mı öğreteceğinizi zannediyorsunuz? Böyle zannettiniz. yirmi yıl geçti. İşte çocuklarımızın bugün geldiği durum bu. Bu. Şimdi biz neyle uğraşıyoruz? sekiz yaşa inmiş uyuşturucuyla uğraşıyoruz. Ee, çocukları pençesine alma, alan gençleri L G B T ile uğraşıyoruz. Bahisle uğraşıyoruz. Ee, çeteleşmeyle ve şiddetle uğraşıyoruz. Yani öyle bir durum var ki hayat da doğrulamıyor. Yani daha doğrusu şiddetle yalanlıyor bu uygulamayı. <laughs> Hani bir işe yarasa ortaya çıkardı. Çünkü uzun yıllardır takip edilen bir yöntem bu.
Evet.
Yani e, uzun zamandır bu yeni bir şey değil. Ama bu Milli Eğitim Bakanı'nda tabii arş-ı alaya çıkarttılar işi. O da ayrı ama zaten e, bu e, iktidarla gelmiş bir durum. E, bunu zaten biliyoruz. Ama ya e, bunun bir yapılabilir tarafı var. Bir de böyle ifrata kaçmak ve milleti isyan ettiren boyuta getirmek var. Sizin bakanlık olarak çocuklara milli ve manevi değerlerimizi öğretme gibi bir derdinizin olmadığını halkımız görüyor. Bu belli. Sizin derdiniz başka. Demin söyledik. Ben eğitimi dinselleştireceğim. Yani elden gelse hepsini e, İmam Hatip yapacak ama o olmaz tabii. Dinselleştireceğim. Her bahaneyi kullanacağım diyor. Ve bunu da kanunları dayanak göstererek söylüyor. Halbuki kanunlardaki e, milli manevi değerler başka. Başka. Bir de ona dün şeyde de değindik. Şimdi siz bunu manevi değer, hadi maneviyat içinde diyelim bu da var. Din, dini, dini hayatına sokmak ki yok. Hadi diyelim var. Nasıl açıklayacaksınız diyoruz işte dün de sorduk Sayın Bakan'a. O kocaman kocaman adamların, o zenginlerin, o patronların, o e, kuş tüyü eksik iftar yemekleri, sonra da yarısı çöpe gidiyor zaten onların. Bunları siz hangi maneviyatla açıklayacaksınız Sayın Bakan? Çünkü oruç dediğin paylaşmayı bilmek, yoksulun halinden anlamak, açlığı işte güya e, bilmek. Hani bunlar nerede? Böyle bir şey yok. Sonra bu çok ilginçtir. Şarküteri tüketimi en çok Ramazan'da oluyor Türkiye'de.
En çok Ramazan'da oluyor. Bir acayip bir çelişki var burada. Hani mütevazi, sade, yoksul gibi olmayı öğrenmek Ramazan veya oruç tutmak. Hani bunlar nerede? Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Daha doğrusu bunun olmadığı çok ciddi bir kesim var. İşte siz ama aldınız bu kesimi de alnı secdeye değiyor diye aldınız getirdiniz, maneviyat resminin içine soktunuz. Demek ki maneviyat bu değil.
Yani siz e, Tülin Hocam o zaman e, şunu bir kez daha netleştirelim. E, siz diyorsunuz ki Milli Eğitim Bakanlığı bu projeyle, Maarif'in Kalbinde Ramazan Etkinlikleri projesiyle tamamıyla dinsel bir e, tatbikat uyguluyor. Dolayısıyla e, bu durum çocuklara, yani bu e, yine tatbikat çocuklara bir bakıma dayatılıyor diyorsunuz yani anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle çok açık dayatılıyor bir ve evet bir tatbikat, siz de güzel söylediniz, bunu <laughs> öyle de diyebiliriz. Bu bir tatbikat, doğru. Ben eğitimi dinselleştireceğimin tatbikatları yapılıyor burada. E, onun için direnmek gerekiyor. Yapamazsınız Sayın Bakan. Bu milletin böyle bir derdi yok. Bu millet sizden bu zorbalığı, bu ahlaki çöküntüyü, bu sistemin, bu küresel sistemin getirdiği toplumumuza zerk ettiği bu ahlaki çöküşü okulda yapabileceğiniz ne varsa engellemeyi sizden bekliyor. Sizden dinsellik falan beklemiyor. Çocuğunu bilhassa dindar yetiştirmek isteyen ailelerin yapacağı o kadar çok şey var ki, o kadar çok olanak var ki sizden bunu beklemiyor. Ee, Kur'an kursuna götürür, din, e, İmam Hatip Lisesi'ne yollar. Hani nerede İmam Hatip liseleriniz, ne oldu? Her mahalleyi donattınız, e, e, eksik kaldı, açık kaldı, kontenjanlarınız açık kaldı. Fakat burada millete de bir dayatma var Serkan Bey. Yani sadece e, eğitim, öğretim e, paydaşlarına değil burada. Burada tabii esas millete de bir dayatma. Bu millete dayatma zaten. Bu yolla millete bir dayatma yapıyorlar ve dediğiniz gibi tatbikat yapıyorlar.
Evet.
Buna, e, bu da e, izin vermez bu millet, izin vermeyecek. E, ben son derece destekliyorum. Dava konusu ediliyor şimdi bu. E, Eğitim İş Sendikası tarafından destekliyoruz bunu. Öğretmenlerimiz, e, şimdi bakın din ve kültür öğretmenleri, din, din kültür ahlak öğretmenleri yürütecekmiş ama gönüllü öğretmenler de e, girebilecekmiş başka branşlardan. E, ya ben gönüllü değilim ya da gönüllü çıkmadım. E, bu bir nevi fişlenme.
Fiş, fiş diyor şimdi idare seni. Neden? Çünkü idareye hesap sorulacak yarın öbür gün. Zaten var. Haftalık formlar da hazırlanmış. Var. Ee, e, o zaman ne olacak ya, bu, bu, bu herhalde dinsiz. Bu bilmem ne. Ya da çocuk öğretmenine böyle bakacak. Diyelim dindar bir aileden geliyor çocuk. Dini e, hassasiyeti yüksek bir çocuğumuz. Bakacak öğretmeni oralı değil. E ne yap? Ya bu, bu olabilir mi böyle bir şey ya? Siz nasıl e, din vicdanındaki bir meseleyle siz nasıl insanların arasına bu şeyleri sokabilirsiniz? Bakacak kendi giriyor, öteki çocuk evden ya velisi getirmiş kağıt, <clears throat> izin vermiyorum çocuğuma demiş. Şimdi bakacak arkadaşı, hem de belki çok sevdiği bir arkadaşı, aa, orada ayrılacaklar. Ne münasebet ya, ne münasebet. Milli Eğitim Bakanlığı hem gerçek manevi, manevi eğitimi dikkate almıyor, dikkate almıyor çünkü milli değerlerimizde sürekli bu da bu dadı, bu dadı, bu dadı, milli ve manevi değerlerimizi dikkate almıyor. Ama bunları kullanarak manevi eğitim, değerler eğitimi diyerek bütün dini eğitime, milli eğitimin içine post, e, pompalıyor. Pompalamanın denemelerini yapıyor. Aslında pompalıyor ama bu e, halktan döner. Bu döner. Yani bunun da bir yerde bir tepkisi olacak.
Evet Sayın Hocam, peki özellikle e, siz tabii dün e, basın toplantısında e, gazetecilere bunu dillendirdiniz, ifade ettiniz. E, gelen tepkiler nasıldı? Özellikle e, dışarıdan gelen e, yorumlar, tepkiler ne yöndeydi? Bunu da e, bence aktaralım izleyicilerimize.
Evet. Ee, şimdi zaten e, birçok kişi aradı e, veya WhatsApp'la gönderildi, hislerimize tercüman oldunuz. Yani fakat şimdi e, bu, bu tabii var. Yani iyi bir, çok olumlu bizim e, açıklamamız çok olumlu bulundu elbette. E, ama şimdi bunu e, eyleme sokmak lazım. Yani bizim birbirimizi tebrik etmemiz çok anlamlı değil. E, burada velilerin de artık cesur olması lazım. Kesinlikle yani. Bu bir parti işi e, filan değil. Bu ya, ya işte e, e, benim partim böyle filan yok. Biz e, iktidar iktidar partisine e, oy vermiş e, çok kıymetli arkadaşlarımız var. Yani e, hepsini biliyoruz. Bu başka bir şey yani. Burada tehlikeli bir şey yapılıyor. Siz milleti bugünkü e, bakın bir e, P K K olayımız var değil mi?
Hı hı.
Bir bütünleşme davamız var bizim. Bu şart. Çünkü artık ortalığa dökülmüş durumda. Batı hegemonyasının Türkiye planları artık ortalıkta geziyor. Sıra Türkiye'de. Herkes söylüyor bunu. O kadar belli ki.
Yani sadece e, Amerikan, İsrail, Yunan, Rum bilmem ne e, üstlerine baksanız zaten anlıyorsunuz ya. O kadar e, somut bir gerçek olarak önümüzde duruyor ki Türkiye'nin e, içinde bulunduğu yakın zamanda önüne gelecek olan tehlikeler o kadar açık ki. Türkiye iç cephesini, yani milletçe bütünlüğünü sağlamak zorunda. Buradaki en önemli konulardan bir tanesi, bakın çözüme çok yakın. Bir terörün bitmesi ve e, ayrılıkçı e, o teröristlerin ben buradan vazgeçtim, milletimle bütünleşiyorum demesi yönünde çok çok ciddi adımlar atılıyor. Bunlar boşuna değil Serkan.
Tabii ki.
Bunlar o kadar değerli şeyler ki. E, e, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'in şimdi yeni bir e, gerçek mazlum, yani FETÖ'den gerçek anlamda e, zarar görmüş ve bunu artık fark etmiş kişilere çağrıları var. Bunlar büyük de, büyük bir onay alıyor e, şeyden.
Çok güzel geri dönüşleri var, evet doğru.
Çok güzel geri dönüş, çünkü böyle bir gerçeklik var ortada bir taraftan da yani.
Tabii.
Bütün bunlar bunlara uğraşırken, bakın bu uğraşın içinde bizatihi iktidar da var zaten. Yani iktidar da bu tabii ki var. Yani o da doğru işler yapıyor bu, bu anlamda. O zaman sen e, bir bakan olarak çıkıp da okulda öğretmeni, idareciyi ve çocukları birbirinden ayıran ve bilime aykırı, pedagojiye aykırı, yani eğitim bilimine aykırı bu uygulamaları yapamazsın. Ee, biz e, doğrusu e, hükümetin e, bu konuya el atacağını bekliyoruz Serkan Bey. Bu çok e, ağır oldu yani.
Evet.
Bu çok ağır oldu. Böyle olmaz. Yani Ramazan'ı bir manevi değer olarak orucu çocuklarımıza benimsetmenin yolu bu değildir. Benimsetelim, benimsetmeliyiz. Bu ayrı. Ama öyle bir benimsetirsin ki, bunu öyle bir yaparsın ki e, yani e, çocuğun da böyle içi ısınır, kalbi ısınır. Böyle bir şey yok.
Peki. Sayın Hocam e, çok teşekkür ediyorum. Yayına bağlandığınız için, özellikle bu meseleyi de gündeme getirdiğiniz ve gündemde tuttuğunuz için e, çok teşekkür ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ekleyeceğiniz başka bir not varsa almak isteriz. E, aksi takdirde sizi uğurlayacağız.
Ee, e, biz gereken görevimizin başındayız ve e, gereken her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Mücadele devam ediyor Serkan Bey. <laughs> Bir iyi bir esaslı bir milli hükümet e, kurulana kadar biz görevimizin başında mücadele ediyoruz.
Evet, mücadele, mücadele devam ediyor. Yola yola devam edeceğiz.
Teşekkür ederim yayın aldığınız için.
Ne demek efendim?
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Özellikle bu hassasiyetiniz ve bu konu için e, dik duruşunuz bence çok kıymetli ve çok anlamlı.
Sağ olun.
E, dolayısıyla ben e, size ve tüm ekibinize e, çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Kadınları Derneği adına efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Serkan Bey.
Evet, e, Cumhuriyet Kadınları Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Tülin Oygür e, hocamız yayınımızdaydı. Günaydın Türkiye yayınında son günlerde çok konuşulan e, Maarif Kalbinde Ramazan etkinliği Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okullarda uygulanmaya çalışılıyor.